Bütün dünya insanlarının ortaklaşa aradığı bazı şeyler var. Huzur, mutluluk, hayatı anlamlı kılma, güç elde edebilme gibi bazı özellikleri insan fıtraten zaten arıyor. Şimdi bunu ararken insanın pençesine düştüğü bazı duygular da vardır. İşte o duygular geldiğinde bizim hayatımızı başka bir yöne doğru kaydırabiliyor. Şimdi biz burada Eckhart Tolle ile birlikte Şimdinin Gücü kitabından da biraz faydalanarak ve ona benim de kendimce katacağım bazı şeylerle birlikte burayı anlamlı hale nasıl getirebiliriz'e burada beraberce bakacağız. Şimdi önce size iki tane soru sorarak başlamak istiyorum. Sen şu an yaşıyor musun yoksa yaşamayı bekliyor musun? Birinci sorumuz bu. Sen şu an yaşıyor musun yoksa yaşamayı bekliyor musun? İkincisi de hayatının en kıymetli anı ne zamandı? Çünkü çoğu insan bunu yanlış biliyor da. O yüzden bu iki soruyu bir düşünmenizi istiyorum. Bununla birlikte biz Eckhart Tolle ile birlikte başlayalım. Şimdi diyor ki, o diyor ki sizin geçmiş olarak düşündüğünüz şey eski bir şimdinin zihinde depolanmış anısıdır. Burası anlaşıldı galiba. Sizin geçmiş olarak düşündüğünüz şey eski bir şimdinin zihinde depolanmış anısıdır. Siz eski bir anıyı şimdi hatırlarsınız. Gelecek ise hayal edilen bir şimdidir. Siz gelecek hakkında düşündüğünüzde bunu şimdi yaparsınız. Çoğunlukla gelecek geçmişin bir kopyasıdır. Geleceği şekillendiren şey bu andaki bilincinizin niteliğidir ki bu gelecek ancak şimdi olarak deneyimlenebilir. Şimdi arkadaşlar burada anlatılmak istenen şey şu. Biz şu anda varız. Bizim bir geçmişimiz var. Fakat bizim bir daha o geçmişimize ulaşma imkanımız yok. Bilimsel olarak da yok. Bitmiş durumda yani. Ama düşünsel bazda, zihinsel bazda bağ kurabildiğimiz bir yer. Başka türlü fiziki olarak ben sadece şu andayım. Bir de bizim bir geleceğimiz var. Bizim tasarım yaparak kendimize oluşturabileceğimiz bir yapım. Şimdi bizim geçmişimiz aslında bizim bilinçaltımız. Çünkü daha önce edindiğimiz bilgiler, verdiğimiz kararlar, işte inançlarımız, değerlerimiz, sevinçlerimiz orada depolanmış o haliyle benim bilinçaltımı oluşturur ve oradan aslında bana bir kimlik gibi bir şey oluşturur o. Sonra ben ondan faydalanarak geleceğe bir projeksiyon oluştururum ve orada kendime ona göre hayaller kurabilirim. Neleri yapıp neleri yapamayacağımı yine geçmişimdeki bilgilerden hareketle yürütürüm bu sistem ve bu düzeneyi.
Şimdi bu bilinçaltımızın yapısı şöyle bir şey. Şimdi Nasrettin Hoca'ya bir gün soruyorlar. Diyorlar ki hocam sen kaç yaşındasın? Nasrettin Hoca diyor ki 50 yaşındayım. Aradan epey bir zaman geçtikten sonra, yaklaşık bir 5 yıl falan geçtikten sonra aynı adam bir daha soruyor. Diyor ki hocam siz kaç yaşındasınız? Adam, hoca yine diyor ki ben 50 yaşındayım. Adam diyor ki hocam sana 5 yıl önce de sordum sen 50 yaşındaydın. Şimdi de soruyorum sen 50 yaşındayım diyorsun. Diyor ki erkek adam lafından dönmez. 50 dediysek 50. <laughs> Şimdi bizim bilinçaltımız aynen böyle çalışır. Ne dediyse o zaman o. Değiştirmiyor yani. Yani biz bakın eğer 7 yaşında bir şeye karar vermişsek, yaşamışsak ve öyle olduğuna inanç geliştirmişsek o öyle duruyor. Sonra diğer dünya gelişiyor falan ve bütün bunların toplamından çıkan bir yapımız oluşmaya başlıyor. Biz bazı şeyleri yapmak isterken ona gidemeyiz ya da ona yönlendirilemeyiz bir türlü. Ama aklen öyle yapılması gerektiğini düşünürüz. Fakat bizim kendi bedenimizde onun yolu kapalıdır. Çünkü bizim bilinçaltımızda o yol gidilmemesi gereken bir yol olarak görülmüştür. Şimdi bilinçaltıyla ilgili, şimdi konumuz bizim şimdiki an aslında. Fakat bizim bilinçaltımız da şimdiki anımızı şekillendiriyor. Halbuki yok ortada. Olmayan bir şey artık benim şimdimi de şekillendiriyor ve geleceğime de projeksiyonu oradan oluşturabiliyoruz. <clears throat> Bu bilinçaltımızla ilgili bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim. 5-6 yaşlarındayım. Top oynuyoruz arkadaşlarla. Eve gelirken bahçenin kapısında babamla bir imamla karşılaştık. Aynı anda oraya denk geldik falan. Babam da nereden geliyorsunuz falan, top oynamaktan dedim. Babam da tam muhafazakar bir adam. Yani bir de bana gözükmeyin de nerede olursanız olun ama bana gözükmeyin falan. Top oynamaktan geliyoruz. Ne top oynuyorsunuz falan bilmem işte eve git bilmem ne tarzında. Sürekli eve git. Eve git tarzında yani sokakta bekleme gibi. İmam da orada döndü bize dedi ki siz dedi top oynamaktan mı geliyorsunuz? Evet dedik. Daha çocuğuz 5-6 yaşında. Dedi ki siz bu topun nereden icat olduğunu biliyor musunuz? Biz de yok dedik. Dedi ki Hazreti Hüseyin'in kafasını kestiler ve onunla top oynadılar. Oradan adet oldu bu iş. Ya o zaman benim dünyamın başına yıkıldığını hatırlıyorum. Çünkü ben bu anıyı unutamam. Nasıl dedim yani. Bizim bir tek eğlencemiz var. Top oynamak. Bu adam da gelmiş diyor ki birinin kafasını kesmişler, ondan adet olmuş bu iş. Bu da insan olarak yani çocuk halimle bile benim kaldırabileceğim bir şey değil bu.
Ama gidip kime sordum? Yani çünkü kaldıramıyorum, bu olmamalı diyorum ben. Şimdi sorduğum adama da size söyleyeyim. Beni ya da bizi, bizim gibi çocukları o zaman insan yerine koyan bir adam. Şimdi biz normalde yolda top oynarız. İnsanların gelip gittiği bir yolda top oynarız. Biz Mehmet Hoca, biz çocuklarla top oynarken oradan geçtiğinde biz kenara çekiliyoruz falan. Her geçen büyük için kenara çekiliyoruz falan. Bize selam verdi. Selamun aleyküm dedi. İlk kez orada bize, çocuklara selam veren bir adam çıktı benim dünyamda. Yani gerçekten şaşkınlıkla bakmıştım ben adama. Sonra ben ertesi günü tekrar kimse top oynamıyor falan. Ben gidip orada bir sur var. O surun orada oturdum. Hocanın gelmesini bekledim. Hani o belli bir saatini kafamda tasarlamıştım, bu saatlerde geçiyor diye. Neyse orada bekliyorum falan. Hoca geliyor, tekrar geçerken selam aleyküm diyor. Ben de aleyküm selam diyorum. 5-6 yaşlarında bundan aldığım keyif çok felaketti yani. Çünkü bir şey olduğumu hissettim yani. Ben de bir şeyim yani. Yani bu toplumda birileri bana da merhaba işte nasılsın selam falan diyebilmeliydi yani. İşte bu soruyu götürüp o hocaya sordum. Dedim ki hocam biz top oynamaktan geliyorduk işte babamın yanındaki imam bize böyle böyle dedi. Yani bu gerçekten haram mı şimdi bu, biz ne yapacağız dedim. Dedi ki bir şartla bu iş helal olur dedi. Ne dedik hocam şart? Dedi ki eğer top oynarken birbirinize küfür etmezseniz helaldir. Bir daha hayatımda top oynarken küfür işi bitti. Ve bak ne kadar dengeli bir cevap verilmişti o zaman bize. Ve ben o zaman şuna karar vermiştim. Bakın bilinçaltımız. Bu mollalar cahil olabilir. Babam da cahil. Ama bak bu adam akıllı. Çünkü zaten bu adam da bizi adam yerine koymuştu. Ve bak bende öyle bir duygu da var zaten. O yüzden arkadaşlar burada parantez içerisinde şöyle bir anekdot düşeyim. Çocuklarınızın sorularına cevap veren adam gibi. Yani basite almayın. Çünkü büyüdüğünde o size onun dersini çıkartır açıkçası. Evet arkadaşlar, şimdi bizim neyin pençesine düştüğümüzle ilgili geleceğiz. Şimdi bizim aradığımız şey ne? Normalde biz insan olarak, fıtri olarak bir şeyleri arıyoruz ama neyin pençesine düşüyoruz bu arada? Şimdi biraz ona bakalım. Huzursuzluğa, endişeye, gerilime, tüm korku hallerine, stres de buna dahil, çok fazla gelecekte bulunmak sebep olur. Suçluluk duygusu, içerleme, yakınma, acı, üzüntü, burukluk ve tüm bağışlanma hallerine çok fazla geçmişte bulunmak sebep olur.
Yani bizim gelecekle ilgili tasarımlarımızın çoğunda bulunmaya çalıştığımız yerde efendim korkularımız aslında orada çöreklenmiş oluyor. Bizim geçmişten bizi musallat olanlar da mesela üzüntü, keder, acı gibi şeyler. Yani umutsuzluk, çünkü biz oradan getirmişiz onu. Ama biz geleceğe de korkuyu taşımışız bir anlamda. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar böyle bir sistematik bir düzene getirdim. Bunu kamera biraz göstereyim istiyorum. Arkadaşlar bunu isterseniz not da alabilirsiniz ya da en azından ekran kaydı falan çekmek isteyen olursa bu şekilde alır ve burada bizim pençesine düştüğümüz duygular, mesela geçmişle ilgili pençesine düştüğümüz duyguları ben aldım biraz. Mesela bunlar değersizlik, çaresiz, suçluluk, üzüntü, öfke, nefret, umutsuz, enerjisiz olma. Biz bunu geçmişimizden kendimizle getirdiğimiz şeyler bunlar. Ve biz bu duyguların esareti altına girmeye başlıyoruz. Asıl yaşayacağımız şeyleri işte bunlar engellemeye başlıyor veya bunlar onların başına çörekleniyor. Şimdi diğer duygularımız ise mesela stres, düşme korkusu. Yani adam belli bir makama gelmiştir, o makamdan düşme korkusu yaşıyordur. Ya biraz zengin olmuştur, oradan düşme korkusu yaşıyordur. Ya gerçekten düşme korkusu. Yani normal fiziki olarak düşme korkusu olabilir. Mesela başarısız olma korkusu, efendim alay edilme, rezil olma, hayal kırıklığı, endişe ve kaygı gibi şeyler bizim gelecekle ilgili olan duygularımızın bize musallat olmasından kaynaklanan bir gerçek duyguları yaşayamama haline geçeriz. Şimdi bunlar eğer ilerlerse bizim gerçeklikten de uzaklaştırmış olur. Yani bizim şu anda olma olayımızı da yaşamama durumunu bize getirir. Zaten bizim sorduğumuz soru şu değil miydi efendim? Sen şu an yaşıyor musun yoksa yaşamayı mı bekliyorsun? Yani bizim çoğunluğumuz yaşamayı bekliyor. Yani şöyle şöyle olduğunda öyle olacak. Şöyle şöyle olduğunda ben yaşayacağım falan. Şunu elde ettiğimde ben yaşayacağım. Ben şuraya geldiğimde yaşayacağım falan. Ve bu böyle devam eder, adam yaşayamadan ölür. Öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani şimdi biz kendimizde, ben kendimi de çok bundan soyutlamıyorum. Yani bunları benim de bildiğim ve hissettiğim, deneyimlediğim şeyler bunlar yani. Anı yaşamak gerekiyor. Anı. Zaten İslam'ın Sufi anlayışında da o vardır. Sufi vaktin oğludur der. Anı yaşar. Gelecekle, geçmişle çok uğraşmaz. Ne yapılması gerekiyorsa o anı onu yaşar ve onu keyifle yapar.
Bizim yaşantımızı işte bu korkularımızın ve gelecekle ilgili olan endişelerimizin çok fazla yönlendirmesi bizde aynı zamanda fiziki hastalıkların da üremesine sebep olur. Çünkü insan sürekli bir korku halinde olursa vücudunun salgıladığı hormonlar farklılaşır ve vücuda zarar verici maddeler üretmeye başlar. Şimdi burada strese biraz değinecek olursak, stres, buradasınız, gelecekte olmak istiyorsunuz. Gelecektesiniz, burada olmak istiyorsunuz. Bu arada gidip gelme mevzuundan çıkan şeydir arkadaş. Yani mesela diyelim ki zamanım boşa gitti diyorsun. Yani zamanımı değerlendiremedim. Bu sende stres yapıyor. Ulaşmak istediğin şeye, kafanda tasarladığın, ulaşmak istediğin şeye ulaşamadığın için stres yaşıyorsun. Bakın, stres bizim gelecekle ilgili mevzumuza bizim orada kendimizi hissetmemiz. Yani biz buraya gelemiyoruz. Ya da çok hızlı gelip buradan oraya tekrar gidiyoruz ve oradaki o sıkıntıyla yaşadığımızda buraya zarar veriyoruz. Buraya geliyoruz ama çok az. Yani anı yaşama işimiz bizim çok az olduğu için biz genelde stresin kaynağı da bu. Yani hani mesela doktorlar, siz ne tür bir hastalığa sahip olursanız olun, doktora gittiğinizde doktor size ilk başta şunu söyler: stresten uzak dur. Peki bu nedir? Bu stresten insan nasıl uzak durur? Şimdi sizin gelecekle ilgili kurduğunuz bu kurgulamalarla ilgili mevzuya bakarsanız onu orada yok edersiniz. Bu şuna benziyor arkadaşlar. Bir gün bir tane arkadaş bir gece vakti işte saat 1 gibi falan beni aradı. Dedi ki böyle korkmuş bir şekilde falan, benim evde birileri vardı. Evde çok güvenlikli bir yer falan, öyle bir şey mümkün değil. Diyor ki evde birileri var diyor. Ben de hayır dedim, öyle bir şey olamaz. Var dedi, ben duydum, ses geldi, şöyle oldu falan filan. Tamam dedim, lambayı yakabilir misin dedim. Neyse korkarak falan lambayı yaktım. Sonra dedim ki bak rahat ol, ben seninle birlikteyim telefonla onunla konuşurken. Şimdi devam et dedim. Mutfağa git bakalım. Mutfağa gitti. Tuvalete git dedim. Tuvalete açtı. Şu odaya git, odaya gitti falan. Var mı bir şey yok. Şimdi var mı bir şey yok. Bak gördüğü zaman yok. Ama orada bakmasaydı, aydınlatmasaydı o kendisini kemirip yiyip bitirecekti orada. İşte korkunun insana verdiği böyle bir zarar var. Biz gelecekle ilgili kurduğumuz kurgulamalarda kendimize korku empoze etmeyi biz burada yapıyoruz. Orada daha gelmedi o. Yani biz daha geleceğe gitmedik ki o meseleyi halledelim. Orada değiliz yani. Biz buradayız ama oradaki sanal olarak oluşturduğumuz sıkıntıyı şimdi yaşıyoruz.
Onun için bence şöyle diyorum ben. Biraz akıllı olmak lazım ya. Oraya ışık tutarsanız yok olacaktır. Çünkü yok öyle bir şey. Bak oraya ışık tutarsanız, aynen onun gibi lambayı yakarsanız, bakarsanız etrafta bir şey yok. Korkmanıza da gerek yok o zaman. Siz beklemeyi alışkanlık haline mi getirdiniz? Yaşamınızın ne kadarını bekleyerek geçiriyorsunuz? İnsanların tüm yaşamlarını yaşamaya başlamayı bekleyerek geçirmeleri çok fazla görülen bir durumdur. Beklemek temelde sizin geleceği istediğiniz, şimdi istemediğiniz anlamına gelir. Siz elde ettiğiniz şeyi değil, elde etmediğiniz şeyi istemektesiniz. Bu çatışma yaşam kalitenize zarar verir, hem de çok fazla. Örneğin biz çok zengin olmayı bekleriz. Zenginlik gelecekte gelemez. Şükran duymak gerçek zenginliktir. Biz şimdi yaşıyorsak sahip olmuş olduğumuz şeylere teşekkür etmek, şükran hissetmek gerçek zenginliktir. Gerçek zenginlik zaten kanaattir. Şimdi sen kendi haline razı olursan, kendi halinden memnun olursan zaten zenginsindir. Yani ben şunun kölesi değilim. Mesela diyelim ki arabam olmazsa olmaz. Ben arabanın kölesi değilim. Ben kendime öyle bir bağımlılık da yapmadım. Havuza girmezsem yaşayamam. Ben kendime öyle bir bağımlılık yapmadım. Onun da kölesi değilim. Şimdi bakın, o sıkıntılı bir iş. O bir bağımlılık da yapıyor. Ona eğer çok ulaştıysan ve şimdi ulaşamıyorsan sıkıntı yapmaya başlıyorsun. O beni bağlamamalıydı aslında. Ben özgür bir insan olabilmeliydim. Kes dediğimde kesebilmeliydim. Ama kesemiyorum. Çünkü o kadar çok şeyle bağlantı kurmuşum ki, o kadar çok şey beni esir almış ki. Ben de onların oyuncağı haline gelmeye başlamışım ve onlar muhakkak olmalı gibi. Hayır. Kanaat en büyük zenginliktir. Bundan emin olun yani. Şimdi nihai olarak diyor ki mesela bu da nihai olarak her dışsal amaç er ya da geç başarısızlığa mahkumdur. Her dışsal amaç er ya da geç başarısızlığa mahkumdur. Şimdi bu ne demektir? Buna bakacağız. Çünkü her şeyin geçiciliği yasasına tabidir. Bunu ne kadar çabuk idrak ederseniz o kadar iyidir. Şimdi bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Er ya da geç dışsal amaçların yok olma meselesi. Ya zaten ben bile öleceksem, yani benim olan varlığın ne anlamı var? Diyor ki benim öyle bir amacım vardı. Bunlar yok olacak arkadaşım. Er ya da geç bu yok olacak. Ama işin aslı benim kendimde var olan, yani hissettiğim, yaşadığım o mutluluğu, o anlamlandırmayı, o huzuru, ben bunu kendimde becereceğim. Bunu ben kendimle götüreceğim. Peki şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.